Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> <laughs> Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya les salâ. Hayya les salâ. Hayya les felâ. حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله بسم الله الرحمن الرحيم الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله Hayal es salat, hayal es salah, hayal el falah, hayal el falah. Kadı kâmeti senet, kadı kâmeti sena. Allah ekber, Allah ekber. La ilahe Allah. İsmi Hifanur. Bismillah. Allah ekber. Senin ismin Hifanur. Senin ismin Hifanur. Diğer ismini söylemedik. Önemli değil. Bismillah.